Gelecekse milletin onu kabul etmesinin mümkün olmayacağını herkesin bilmesi gerekirdir diye düşüncelerimi ifade etmiş olayım.
Efendim DEM Partili Cengiz Çandar, e, Öcalan, Özgür Özel ve Sezgin Tanrıkulu ile görüşmek istiyor. Çünkü C H P'yi çok önemsiyor ifadelerini kullandı. Bu açıklamaya ilişkin yorumunuz nasıl olur? İkinci sorum da Sayın Dervişoğlu'na. Efendim Terörsüz Türkiye e, başlığı altında yarın e, mecliste komisyon kurulmasına ilişkin yarın e, Meclis Başkanı Grup Başkan Vekilleriyle bir araya gelecek. İYİ Parti de o görüşmede yer alacak mı?
Ee, Cengiz Çandar'ın röportajını dikkatle okudum. Ona ilişkin söyleyebileceğim tek şey, e, Sayın Sırrı Süreyya Önder'in beni aradığı ve bir takım bu ifadeleri söylediği, benim de DEM heyetine randevu verip vermeme konusunda mütereddit olduğum bu ifadeler üzerine kararımızı değiştirdiğimiz noktasındaki yaklaşımda bir hatırlama, bir zamanlama hatası var. Şöyle ki biz DEM Parti heyetine randevu vereceğimizi zaten söylemiştik ama onlar bütün partileri ziyaret edeceklerini söylemişlerdi. Daha sonra Sayın Erdoğan'a gitmeyecekleri, Sayın Erdoğan'ın heyeti kabul etmeyeceğiyle ilişkin söylemler gelişince biz durumu yeniden değerlendirdik ve daha sonrasında DEM Parti heyetini kabul ettik. Çünkü onlar turun sonunda Erdoğan'la da görüşeceklerini zaten söylemişlerdi. Malumunuz o görüşmede gerçekleşti zaten. O konudaki hassasiyetimiz Erdoğan'la görüşmeyip Erdoğan'ın kendisini bu görüşmelerin, bu sürecin dışında tutup diğer partilerden randevu istenmesi sürecindeki tereddütü M Y K'mızda değerlendirmiştik. Bu değerlendirme, bu tereddüt bahsedilen telefon görüşmesinden yaklaşık yirmi gün sonradır. Hani o gün böyle bir şey duyuldu da ondan sonra randevu verildi şeklindeki değerlendirme e, bir takım yanlış hatırlamalar oluyor. Keşke Sırrı Süreyya Önder burada olsaydı da o süreci an an yaşamış kişi olarak bunu hatırlatsaydı. Onun dışındaki değerlendirmeler benim ilgi alanımda değil. Buyurun Sayın Genel Başkan.
Evet, siz e, yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın daveti üzerine terörsüz Türkiye ile ilgili komisyon üzerinde konuşulacağını söylediniz. Yarın öyle bir görüşme yok. Meclis Başkanı grup başkan vekillerimizi davet etmiş ve iç tüzükte arzuladıkları değişiklikleri onlarla konuşmak üzere bir toplantı tanzim etmişler. E, dolayısıyla bir yanlış anlaşılma olmasın. Meclis Başkanı'nın daveti Terörsüz Türkiye Komisyonu ile alakalı değil. O yanlışlığı bir düzelteyim isterim. E, ikinci olarak da yarın e, zaten e, en başındaki konuyla ilgili, yani on sekiz Haziran'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan e, O iletişim kazası, iş kazası ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'yla bir araya geleceğiz. E, Grup Başkan Vekilimizle e, birlikte. O zaman e, görüş ve düşüncelerimizi kendisiyle paylaşırız. Dışarıda eğer bir yanlış anlama var ise e, dışarıda basın mensubu arkadaşlarımızla gerekli açıklamayı yapacağız. E, bazı alanlarda oluyor bu, oldu bitti gibi tanımlanıyor. Sizleri de yanlış bilgilendiriyorlar. Mesela benim bugün Adalet ve Kalkınma Partisi ziyaretim de e, hem sosyal medyada hem basın mensuplarının arasında manipüle edilerek e, servis edilmiş haberler sınıfına dahil işlerdir. O konuda da e, bize istediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz. Bir eksiklik ya da yanlış anlaşılma varsa bize ulaşmak suretiyle o yanlışlığı düzeltebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Benim de e, her iki genel başkana sorum. E, Amerika'nın İsra İran'a yönelik saldırısı.